Kur'an'da Kadın ve Erkek Eşitliği. Kur'an'a göre kadın ve erkek yaptıkları işler ve kazandıkları bakımından tam eşittir. Kur'an'da birçok ayette hitap, mümin erkekler ve mümin kadınlara söyle şeklindedir. Nahl suresi doksan yedinci ayete göre üstünlük cinsiyete, ırk ya da soya bağlı değil, takvaya bağlıdır. Şimdi konuya ilişkin birkaç ayeti örnek olarak verelim. Erkek olsun, kadın olsun, bir mümin olarak kim salih bir amelde bulunursa, hiç şüphesiz biz onu temiz bir hayatla yaşatırız ve onların karşılığını yaptıklarının en güzeliyle muhakkak veririz. Nahl suresi doksan yedinci ayet. Bu ayette gördüğümüz gibi salih amel yapanlar cinsiyet ayrımı olmaksızın hem bu dünyada temiz kalacak hem de mahşerde kurtuluşa ereceklerdir. Allah katında sizin en üstün olanınız kadın ya da erkek olanınız değil, takvaca en ileride olanınızdır. Hucurat suresi on üçüncü ayet. Rabbimiz üstünlüğü cinsiyete göre değil, kimin takvalı olduğuna göre, yani kötülüklerden en çok korunan olmamıza göre değerlendirmektedir. Boşanan kadınlar evlenmeksizin üç adet dönemi beklerler. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa Allah'ın rahimlerde yarattığını gizlemeleri onlara helal değildir. Eğer bu dönemde kocaları barışmak isterlerse onlarla yeniden evlenmede daha fazla hak sahibidirler. Erkeklerin kadınlar üzerindeki haklarına denk, kadınların da erkekler üzerinde meşru hakları vardır. Ancak erkekler onlar üzerinde öncelik sahibidirler. Kuşkusuz Allah mutlak üstün olandır. En iyi hüküm verendir. Bakara suresi iki yüz yirmi sekizinci ayet. Geleneksel dinde erkeklerin kadınlar üzerindeki hakları ciltlerce kitapta anlatılmış, ancak kadınların erkekler üzerindeki hakları neredeyse yok denecek kadar az ortaya konmuştur. Hatta bu kitaplarda kadınların erkekler üzerindeki hakları anlatılırken şaşırmış olacaklar ki yine erkeğin kadınlar üzerindeki haklarını anlatmışlardır. Ancak Bakara suresinin bu ayeti böyle bir ayrıcalıktan söz etmemektedir. Allah sadece burada bahsi geçen konu bağlamı gereği erkeğin bir derece farklı bir hakkından bahsetmiş ama genel olarak birbirleri üzerindeki hakların denk olduğunu ortaya koymuştur. Erkek ve kadın bütün müminler birbirlerinin dostları ve velileridirler. İyiliği emrederler, kötülükten vazgeçirirler. Namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve elçisine itaat ederler. İşte Allah bunlara rahmet edecektir. Çünkü Allah azizdir, hakimdir. Tevbe suresi yetmiş birinci ayet. Ayetten rahatlıkla anlaşılacağı üzere velilik kavramı erkeklere has bir kavram değildir. Kadınlar da erkekleri iyiliğe yönlendirip kötülükten sakındırmalıdır.
Geleneksel anlatımdaki gibi kadınlar şeytan değildir. Kötülüğün kaynağı değildir. Mümin kadınlar tıpkı mümin erkekler gibi toplumda ıslahı inşa etmekle yükümlüdür. Rableri onlara karşılık verdi. Ben sizden erkek kadın hiçbir çalışanın işini zayi etmeyeceğim. Hep birbirinizdensiniz. Göç edenler, yurtlarından çıkarılanlar, yolumda işkence edilenler, vuruşanlar ve öldürülenler. Elbette onların kötülüklerini örteceğim ve onları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacağım. Yaptıklarına Allah katında bir karşılık olarak onlara bu nimetleri vereceğim. Karşılıkların en güzeli Allah katındadır. Ali İmran Suresi yüz doksan beşinci ayet. Rabbimiz bu ayetiyle son noktayı koyuyor. Hepiniz birbirinizdensiniz. Karşılıkların en güzeli Allah katındadır.